Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Semûd kavmine de kardeşleri Salih'i peygamber olarak gönderdik. Dedi ki, ey kavmim! Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka bir ilah yoktur. Gerçekten size Rabbinizden benim peygamber olduğumu gösterecek açık bir delil geldi. İşte size bir mucize olarak Allah'ın şu devesi. Bırakın onu da Allah'ın mülkünde yesin içsin. Sakın ona bir kötülük etmeyin. Yoksa sizi elem dolu bir azap yakalar. Hatırlayın ki Allah, Ad kavminden sonra sizi onların yerine getirdi ve sizi yeryüzünde yerleştirdi. Yerin ovalarında köşkler kuruyor, dağları oyup evler yapıyorsunuz. Artık Allah'ın nimetlerini anında yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. Kavminin büyüklük taslayan ileri gelenleri, küçük görülüp ezilen inanmışlara, siz Salih'in Rabbi tarafından gönderilmiş bir peygamber olduğunu sahiden biliyor musunuz? Dediler. Onlar da, biz şüphesiz onunla gönderilene inananlarız, dediler. Büyüklük taslayanlar, şüphesiz biz sizin inandığınız şeyi inkar edenleriz, dediler. Nihayet deveyi kestiler, Rablerinin emrine karşı geldiler ve ey Salih, sen eğer dediğin gibi peygamberlerden isen, haydi bizi tehdit ettiğin azabı getir, dediler. Derken onları o kuvvetli sarsıntı yakaladı da, yurtlarında yüzüstü hareketsiz çöke kaldılar. Artık Salih onlardan yüz çevirdi ve andolsun ben size Rabbimin vahyettiklerini tebliğ ettim ve size nasihatta bulundum. Fakat siz nasihat edenleri sevmiyorsunuz, dedi. Azim olan Allah doğru söyledi.